Ne haber?
Benim tuvaleti satın aldı galiba. Çıldırdın mı sen? Suzan Hanım bir görse!
Görürse görsün be! Hem biliyor musun, bıktım senin bu dadılığından!
Senin iyiliğin için yapıyorum Oya, sonu yok bu zehrin!
Bizim milyarder sevdiğimiz yok şekerim. Hayattan bununla zevk almaya çalışıyoruz. Ver şunu hadi.
Uzun etme, senin iyiliğin için yapıyoruz bunu.
Oğlumun şerefine.
Başarının şerefine.
Şımartıyorsunuz beni.
Libya işi ne oldu?
Liman ihalesini biz aldık. Suudi Arabistan'daki elektrik işine Japonlar ve Amerikalılar da girdiler. Ama o işi de bize verdiler. İşin en enteresan tarafı Yemen'deki inşaat...
Çok çekiştiniz mi?
Oh, devlet bakanı bizzat ağırlığını koydu. İşi bize verdirdi. Yalnız bir tek şartları var, İnşaatın başına beni istiyorlar.
Tam şu meselenin olacağı sırada.
Ne meselesi?
Anlamıyorum. Bir şey mi var?
Rıza Ertaş'ın bir teklifi var. Biltaş'ın sahibi. En yakın ve korkulu rakibimiz.
Kızı Güler'le senin evlenmeni ve iki şirketin birleştirilmesini teklif ediyor.
Yönetim kurulundaki arkadaşlarla görüşmüş. Değil Türkiye'nin, Orta Doğu'nun, hatta Avrupa'nın sayılı müteahhit firmalarından olacağız. Dünyada adımız geçecek güçte bir holding olacağız. Konuyu seninle görüşeceğimi vaat ettim. Aklı başında gençtir. Özellikle babasına hayır diyeceğini aklımdan bile geçirmem dedim.
Evet.
Cevabın oğlum?
Ben bir kıza evlenmek için söz verdim anne.
Çıldırdın mı sen? Bizim haberimiz olmadan!
Ya ben? Siz bana haber verdiniz mi?
Rızam olmadan kimseyle evlenemezsin. Tazminatı neyse verelim, uzaklaştır onu.
Baba ısrar etme.
Israr ediyorum. Babanı kaybedersin.
Siz de oğlunuzu kaybedersiniz. Bana bağışladığınız mevkiyle mirasla tehdit edemezsiniz beni. Sırtımda kum küfesi taşır, gene dönmem sözümden. Beni bir evlat gibi sevdiğinizi sanıyordum baba. Halbuki bana bir hisse senedi gözüyle bakıyormuşsunuz.
Son sözüm bu mu?
Korkmayın. Üstlendiğim işleri bitirmeden ayrılmam şirketten. İyi geceler.
Vay canına! Ne kız be!
Aa, yılbaşında yediğim hindi bile senden akıllı. Karının sözlüsü Türkiye'nin en zengin genci.
Ha?
Hala kızı ayartmaya çalışıyor.
Yap bana bu kızı, sana bir BMW. Gıcır gıcır.
Hadi canım.
Kim o kız?
İnanamayacağın kadar tatlı, dürüst ve namuslu bir kız anne.
Ailesi?
Dünyada kimsesi yok. Benden başka. Niye güldün? Senin övündüğün asalet bugün ancak koşu atlarında aranıyor.
Çalışıyor mu?
Evet, manken.
Herkesin önünde soyunan mankenlerden mi?
<laughs> Şerefli dediğiniz ailelerin kızlarından çoğu da soyundu önümde. Hem de meslek icabı değil, kendilerini sevdirmek için.
Boşu boşuna birbirimizi kırmanın anlamı yok. Banu'yla evleneceğim. Ve kimse buna mani olamayacak anne. Ne sen, ne babam.
Sana yardımcı olmak istiyorum Faruk, ne olur anla beni.
Sen de beni anla anne. Çok, çok seviyorum onu.
Bana onu anlat Faruk. Nasıl tanıştınız? Her şeyi öğrenmek istiyorum oğlum.
Belki sana garip gelecek anne. Ama yolda tanıştık. İstanbul'da, sahil yolunda.
Be, ne oluyor ya?
Hay sana ehliyet verenin ben!
Ne olacak şimdi bu?
Çıldırtma insanı! Ani fren yapılır mı burada?
Ne bileyim ben, sen de dikkatli olsaydın.
Yahu hem suçlu hem güçlü! Yemin ederim ehliyetin yoktur senin!
Sana mı hesap vereceğim yani? Mahvettin arabamı!
Ya öyle mi? Buyurun polise gidelim öyleyse.
Bir dakika! Müsaade eder misiniz? Hanımdan arabanın anahtarını al, kaldırıma çek.
Emredersiniz beyefendi.
Sana emreder ama bana edemez, niçin çekiyormuşum kaldırıma?
Adamlarımı gönderip tamirhaneye çektireceğim. Anahtarı tekrar yollarım size. Siz de şöyle buyurun lütfen, gideceğiniz yere kadar bırakalım sizi.